Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, kah ağlaya kahi güle. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece.
Ee, Mustafa, buradan otobana ineceğiz. Bence mahalle içinden girme. Sen yeni yolu kullandın mı daha önce?
Kullandım başkanım.
E, bu yeni yoldan inelim. E, yeni yol çok pratik. E, direkt çıkabiliyoruz. Mahalle içine gezmemize, dolaşmamıza da gerek kalmadı. Uzunluğunu biliyor musun? Ne kadar olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum başkanım.
İki buçuk kilometre. Bence buradan gidelim, direkt otobana çıkıyorsun. Hiç mahalle içine girmeden, dolaşmadan. Hazır fırsat, biz de buradan direkt otobana inelim.
Anlaşıldı başkanım.
Hadi bakalım. Mustafa, bu alt geçide girerken bu üstü de Başakşehir Spor Kulübü'nün e, altyapı tesisleri oldu. Bence muhteşem bir tesis oldu. Bundan sonra büyük bir ihtimal buradan müthiş yetenekler çıkacak. Sende de var mı futbolla ilgili bir alışkanlık? İddialı mısın?
İddialı değilim ama başkanım bende de var spor.
Oynuyor musun?
Oynuyorum başkanım.
E, sen de maşallah hem saz var, hem türkü var, hem spor var.
Elimizden geldiği kadar başkanım.
Maşallah, hadi bakalım. Bak sabahları e, yürüyorsan, bilmiyorum yürüyor musun?
Yürüyüş yapıyorum başkanım.
Yürüyüş yapıyorsan burası da senin için müthiş bir fırsat. Bu sağ tarafta e, çok uzun bir yürüyüş parkuru açıldı. Yaklaşık yirmi dönümlük bir park. Orayı da kullanabilirsin. Hazır orada ormanlık ağaçlar da çok güzel yetişmiş. Burayı da kullanabilirsin. Muhteşem bir ortamı var buranın.